Herkese merhaba, ben A F C Furkan. Ee, bugün size tekrardan C S G O'da, C S G O'da saklambaç oynuyoruz. Yanımda e, Eren, Ahmet ve Enes var.
Merhabalar.
Merhaba.
Bu Karayip Korsanları e, map'indeyiz. Güzel bir map. Bakalım nasıl olacak. Geliyorum, hazır mısınız beyler?
Ben saklandım.
Önceki videoda iki bin canım vardı, şimdi on bin. Sisleyip duruyorlar.
Baktın iki bin falan.
<laughs> Hadi bakalım.
Baktı biz bunu kesiyoruz. Canını yükselt.
Aynen. Bu haritayı da çok aşina değilim de. Bakalım ne olacak.
Böyle etrafı smokelayın.
Oho. Sis atma kardeşim. <laughs>
Eee devamı.
<laughs>
Aha.
Yok oğlum, çekeceğim silahı ben. Yok böyle olmuyor.
<laughs> Kim bu? Güzel kardeşim. Eren. <laughs> Kapıyı açıp kapatıyor. Bırakınca kendi kendine açtı sağ olsun.
<laughs> Ahmet yakından gülüyor gibisin sanki Furkan'a.
Yok be oğlum.
Allah Allah.
Sesin Furkan'a yakından geliyor gibisin.
Şuraya nasıl çıkıyorduk biz ya?
Enes neden e, hedef şaşırtıyorsun?
Ne şaşırtmayalım da.
Sesi bir tık açayım, ses kasalım ha.
Ses mi kasacaksın? Şifre kaçıyorum, hadi bakalım.
<laughs>
Yukarı bak yukarı Furkan abi.
Yukarı baktım ya, yukarı temizdi. Değil miydi?
Değildi.
<laughs>
Aa.
Ahmet yardım et.
Gel kardeşim yanıma gel.
Neredesiniz oğlum?
Aman aman nereye geldik?
Bulamıyoruz ya. <laughs>
Aha. Cambaz.
Kim koşuyor lan?
Beni mi yakalayacak Furkan? <laughs>
Ya var öyle bir niyetimiz de çıkabilirsek yok. Senin kadar cambaz değiliz kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Bir iti iki cambaz oynamaz kanka, ben gidiyorum hadi bak.
<laughs> Yok ben gittim, sen kendini yorma.
Lan düştüm. Başka yerde saklanmak gerekiyor.
<laughs> Lan. Hop. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. <laughs>
Enes git lan, burası benim mekan.
<laughs>
Hapishanede ne arıyorsunuz lan?
Hangi hapishane ya? Burası hapishane miymiş?
Biri buralarda bir küçük kurbağa vardı ama.
Hayır, o küçük kurbağa diğer küçük kurbağanın yanına gitti.
Diyorsun.
Artık.
<laughs>
Hile oğlum bu. <laughs> Lan.
Kapıdan geçemedim.
Allah Allah.
Ahmet sona kaldık, kazanamamış oluyor. <laughs>
Lan ben mi kaldım?
Ha.
O zaman gel seni bir keseyim.
<laughs> Tamam Ahmet kazandın. Geçeni sen seçiyorsun.
Ebe, ebe bence Enes olsun.
Tamam. Hadi bakalım.
Teröriste geç Enes'en.
Ben çok güzel bir yere saklanmışım. Yine aynı yere saklandım.
Aynen, ben bilmiyorum zaten orayı. Ben niye göremiyorum?
Doğduğu yere smoke atın.
<laughs>
Oh, ne güzel yerlere gidiyorsunuz siz öyle.
Su çok güzel, gelsene.
Gerek var mıydı şimdi bu smoke'a? Adam gibi oyunuzu oynayın. Ben buradan zıplayıp gene bakıyorum size. Ee, hadi bakalım. Hadi bakalım. Kapı sesi miydi o?
Yo.
<laughs>
Sanki altımda bir şeyler yapıyor gibisiniz ama. Ana burada kim var? <laughs>
Lan. <laughs>
Ha, haberi bile yok.
Hala haberim yok ama.
<laughs> Enes'i rastgele buldu zaten.
Hamsi yakaladım bir tane.
<laughs> Ahtapota bak, yüzerek, yürüyerek yüzüyor ama.
<laughs> Oğlum bordo bere derler lan bana. Bekle şimdi. Çıkacak yeri bir bulabilsem. Evet. Buldum. Ulan celladınız geliyor. Aha bug'dan dolayı gördüm lan. <laughs> Bak.
<laughs>
<laughs> Evet, diğeri orada. Diğeri orada.
Adam haritayı çökertti.
<laughs>
İyi iyi. Bunu sadece Furkan ve ben bilelim. Celladın geliyor.
Lan!
Ne haber?
Lan!
Evet, Eren şans eseri birinci oldu. O nasıl saklandıysa ses bile vermiyor.
Ben kimi <laughs> ben kimi seçsem?
Saklandığımı
Adam yaşayarak oynuyor bu oyunu.
<laughs>
Ben de Ahmet abi seçiyorum.
Hadi bakayım. Hiç şansımız yok.
Hadi abi.
Geçti mi terörist?
Yok geçmedim.
Hı.
Geçti mi şimdi?
Evet. Ufak tefek ipuçlarını kabul ediyorum.
Nasıl?
Al ipucu.
Yani,
Al işte benim, benden gördüğüm şeyleri yapıyor ya.
yani bir buçuk
Atmayın lan yeter.
kör ol.
<laughs> Hiçbir şey göremiyorum ya. Aa. Haydi bakayım.
Hadi buldum.
Bak şimdi birine tek atacağım.
Yukarı gel yukarı. Aşağıdan abi.
Lan oğlum. <laughs>
Ha, git.
Oğlum sak saklansaydınız bari.
Furkan orada saklanmaz.
Al işte kartopu attı ya.
Kardeş.
Kardeşim niye saklanmıyorsunuz? Benim yerimi belli ediyorsunuz ya.
<laughs>
Allah Allah.
Geliyor geliyor, kaç kaç. Lan lan sıkıştım.
Hadi hadi.
Lan git. Ahtapot herif.
Lan suya düştük ya. Aha.
<laughs>
Aha.
Gene suda Furkan mı var?
<laughs> Ya kaçmayın yeter ya.
<laughs>
Benden bu yürüyerek geliyor. Ben nasıl kaçıyorum? <laughs>
<laughs>
Beyler <laughs> yirmi beş vurdum, geri kalan sizde.
Adamı böyle keserler.
Tamam ben hallederim gerisini. Ne kalmış ki?
Al işte yanlış yere çıktım ya.
Ahmet öyle bir saklandım ki büyük ihtimal birinci olacağım.
Enes bak şimdi hemen tek atıyorum sana.
Çok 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 aradım Enes orayı.
Evet, bana bir... Kanka her zaman en iyi yeri bulurum.
Aa. Burada biri var ama. Nereye gitti lan o?
Eren'dir beni, Eren'dir beni bulamaz.
<laughs> Kartopu atıyor.
Lan git.
<laughs> Lan kaçma oğlum.
Dedim abi ben birinci olacak yeri buldum.
Suyun altında kartopu atan büyük akıl.
Hayır bir de vuruyor, kör oluyorum ya.
<laughs>
Al işte yine kör olduk, iyi mi? <laughs> Ya yeter ya. Yani biraz daha vursan öldürürsün ha.
Yok mu Uzi Uzi sıkın şu Eren'in kafasına.
Enes sırf sen birinci ol diye uğraşıyorum.
Ben zaten beni bulamazsın yani. İstersen uğraşma yani.
<laughs> Hayır ya, C S G O beceremediğimden kaybediyorum şu an.
<laughs> Yeri buluyor ama öldüremiyor.
<laughs> Lan oğlum <laughs> dur ya.
Yani milletin eğimi kötü oldu. Bıçak eğimi kötü olan ilk defa seni görüyorum.
<laughs> Bıçağı denk getiremiyor.
<laughs>
Bu çocukluktan gelen motor skill'lerinin gelişmemesiyle alakalı bir şey.
Hadi çok az kaldı.
Lan git.
Ya oğlum kartopu yavaşlatıyor ya.
Allah Allah. <laughs>
Seni salıyorum ya. Enes'i bulmak daha kolay.
Kanka yapamıyorsan gelip öldüreyim Eren'i.
Gel gel yukarı gel. Tamam gel, öldürteceğim kendimi bu sefer.
Yok ben Enes'i bulacağım.
Bulamazsın. Boşuna uğraşıyorsun. Hatta ipucu vereyim sana, yaklaştım.
Harbi mi lan?
Evet, ipucu verdim, hadi bakalım.
Tabeladan geçelim. Al işte. <laughs>
Aa, gözüküyor muyum lan orada?
Neyse Ahmet beni de öldüremez. <laughs>
<laughs>
Allah belanı. Takıldım.
Al işte, gel lan seni de öldüreceğim.
Ya. Hani Furkan iki bin vurmuştun? Ben de dört bin vurdum ölmedi.
<laughs>
Her- Herkesi öldüren ilk kişi.
Ah be.
<laughs> Oyunun kuralına aykırı ama.
Kim geçiyor Eren?
O zaman ben geçeyim ya, ben kendimi seçiyorum.
Kendini seçemez.
Seçemez.
Yok.
O zaman Enes abi.
Hadi bakalım.
Geç bakalım.
Enes bulamıyor ya.
Enes geçse hemen başlatıyorum. Geçti mi?
Geçtim.
Tamam. Kendi başlıyor zaten.
Enes, Enes bulamıyor. Ha? Ahmet ilk seni bulacağım. İbret alem olsun.
Oğlum sen beni bul var ya. Başka bir şey demiyorum.
Kanka bak büyük konuşma.
Gitmiş saksının içine saklanmış da beni bulamazsın diyor.
<laughs> Orada ufak tefek bir hata oldu.
<laughs> Teknik aksaklıklar.
Oğlum siz smoklamadınız diye ben kendim smokladım.
A
O kadar güveniyorum kendime ya.
Ahmet geçen bölüm senin saklandığın yeri de hatırlıyoruz.
<laughs>
Ben haritayı bilmiyordum.
<laughs> Kilisenin içinde kabak gibi duruyor. <laughs>
Lan.
Evet, Ahmet bulsa da bir şey değişmiyor ki. Vuramıyor.
<laughs>
Arkadaşlar kartlardan önceki bölüme de ulaşabilirsiniz.
Ben
Sağ üstte koyarım herhalde.
Evet şimdi gerekeni yapınca kimin nerede olduğuna dair
Eren,
<laughs>
Lan atma lan.
Eren burası ikimiz için fazla küçük.
tamam bir, smokladı biri, biri tepede. İçgüdülerim öyle söylüyor yani tamamen.
Oğlum ekran bembeyaz.
Hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Enes gelirse haberim olmayacak. Aa geldi galiba lan dur.
Yok kanka nasıl gelecek?
Geldi geldi. Yok yukarı gitti Enes.
Ha!
Lan yürü git.
<laughs> Ya bakalım nasıl kaçamıyor ya. Şu kafana bir tane.
<laughs> Lan.
Hadi, hadi öyle hadi.
<laughs>
Hep ilk bulunmayı nasıl başarıyorsun acaba?
O, ben gerçekte de saklambaçta kötüydüm zaten.
<laughs> Ayakları dışarıda kalıyor.
<laughs>
<laughs>
Kör oldum.
Kafa attım ya kartopuna. Eren bak ne oluyor şimdi. Woohoo! Dodge Master.
Eren kaç, ben oyalıyorum Eren.
Nasıl bir oyalama bu?
La hayır ya. Sandalye çıktı önüme. <laughs>
Dur Ahmet'i de bulacağım ya. Ahmet'i de bulacağım lütfen.
Gel lan buraya.
Ahmet en iyi yerine saklan.
Saklanmıyorum oğlum.
Hadi en iyi yerine saklan. Lütfen en iyi yerine saklan ya. Bak sana süre de veriyorum. Gidiyorum.
Tamam mı?
En iyi yerine saklan, seni otuz saniye içinde nerede olduğunu bulacağım. Hadi bakalım. Challenge.
Bulamazsan cezası ne?
Hadi saklandım hadi.
Tamam. Ben niye buraya geldim ya? Dur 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 dur. Bekle, saklanma hemen. Bak otuz saniye içinde nerede olduğunu söyleyeceğim. Bıçaklayamasam da nerede olduğunu söyleyeceğim. Hadi bakalım.
Ya böyle bir şey mi var? Az önce bıçaklayacağım diye şov yapıyorum.
E, kaça, kaçmak yok o zaman. Geleceğim, seni bulacağım. Sadece bir yerde duracaksın.
Yok kaçmayacağım.
Tamam. Hadi bakalım. otuz saniye. Yapamazsam tüm aboneler beni diyormuş şimdi.
<laughs> Fazla yok zaten, sen halledersin kanka.
<laughs>
<laughs> Kaldırır mıyım sence?
<laughs> Yani ik- iki yüz elli falan bence kaldırırsın, bilmiyorum.
Oğlum, şimdi gelecekte çocuklarımla bak biz zamanında böyle şeyler yapıyorduk. <laughs> Açacağım videoyu, izleyeceğim, gördüğün şeye bak çocuğum.
<laughs>
Tamam mısın?
Oo ben dünden hazırım.
Tamam hadi.
Oğlum söylesene boşuna. Hadi.
otuz saniye başladı hadi.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Niye gözüküyor lan?
<laughs>
Ha tamam. Ufak hareketler et ama ya, o kadar da sabit durma. Yani sağ solda
Ya oo, böyle bir şey yok. Tamam hadi saklandım. Hadi.
tamam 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 dur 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 saklan tamam. Tamam, hareket etme. Ay, ay. Kanka ben iyi bulurum biliyorsun sen. Küçükken de öyle o iyi oynardım.
<laughs>
Kanka çok zor oldu bu ya.
Tamam hadi hadi Ahmet kazandı. Kim geçiyor Ahmet?
Ben Furkan'ı seçiyorum çünkü hep ilk bulunuyor bari biraz kendimi.
<laughs> İçimde kalmaz.
Sen, sen geç Enes.
<laughs>
Ha.
Hırs yapmış ya.
Yaptım.
Smoklayın beyler smoklayın.
Gelin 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 gelin. Bir yer göstereceğim, gelin. Hızlı gelin.
Tamam bak. En iyi en iyi saklanmanızı yapın. En iyi, ciddi söylüyorum.
Hadi
Tamam mı?
Zaten
bakalım.
Tamam, gel buraya gel buraya gel hemen.
son tur olsun bu da hadi. Ama saklanın bak. Yakalamaç değil, saklambaç.
Tamam.
<laughs> Gel gel. Enes. Arkanı dön arkanı dön.
Dur.
Buradayım, burada burada.
E. Ha. Hmm. Vay tamam.
Bak burada bulursa yani hiçbir şey demiyorum.
Furkan bak benim yaptığımı yapma. O ba- bana özel bir şey.
<laughs> Yapamıyorum zaten, o hack bende çalışmıyor. <laughs>
<laughs> Para verip almış.
Allah Allah. Eren. Sen burada saklanıyorsan ben başka yerde saklanayım bence.
Olur.
Gelme Furkan daha.
Kim yürüyor lan üstünde?
Tamam hadi bakalım. Bul. Beni bir bul hadi.
Lan! <laughs> Korktum lan.
Abi niye bu kadar hızlı yakalandın ya?
Ya Furkan hızlı ölüyor diye onun yerini doldurayım dedim.
<laughs>
Aha.
Herkesi bulman gerekiyor Furkan. Kaçmıyor sonuçta.
Tamam.
Enes oraya nasıl girdin lan?
Susar mısın? Furkan. Eren'e çok yakınsın.
Hmm. Buradan bir yerden giriş var da. Nasıl giriyorduk?
Sanmıyorum bulamaz beni.
<laughs> Yeri buldu ama içeri giremiyor.
<laughs>
Eren açıkta. Ses yapma Eren.
Hayda.
Furkan bulacak da.
Ah.
Yok abi ne saklanabiliyor ne bulabiliyor.
Furkan hadi ikimiz aynı yerdeyiz. Birimizi bulduğumuz zaten kazanıyorsun. Hadi.
Hadi bakalım. Ya burada bir yerdeler de.
Ses yapma, çok yakın, çok yakın.
Sen...
Bak senin için şey de atacağız hadi.
<laughs> Burada bir yerde bir giriş var da.
Ama bunu ama bunu atma işte. Üst kısma gel, üst kısma.
Ulan!
<laughs>
Ну ты, блин, конечно, круассан.
<laughs>
Kruvasan.
En üste gel, en üste.
<laughs> Ha, sinirlenmeye başladım he. Nerede lan bunlar?
<laughs> Adamın yanından geçiyor ya.
Yanımdan geçiyor.
Oğlum görüyorsun işte.
<laughs> Hala göremiyorum oğlum. <laughs> Ha dur.
Ha?
Furkan gözlüğü takmadan oraya girdi herhalde.
Gördü mü?
<laughs>
Oyunun bug'ından faydalanıyor ya.
Lan. Yeter lan. <laughs>
Helal be. Hadi şimdi benim.
Bir saattir buradaydım, göremedim beni.
İki saattir.
Diğeri de smoke atıyor yukarıda, sen onu da göremiyorsun.
Siz hile açıyorsunuz oğlum.
Eee.
Benlik bir sorun değil. <laughs>
Ben de, ben de silah bile var şu anda.
Çok yakınsın. Şu an çok yakınsın. Ama bir üstünde.
Enes Nova üç olduğundan dolayı güzel oynuyor.
Aynen.
Aha Voleki açtı Furkan abi.
Vallahi ki açtık da hala <laughs> çalışmıyor.
Hayda.
Bir üstünde ya, bir üstünde.
Lan. Saklambaç özürlüsüyüm anasını satayım.
Bulam, bulma özürlüsün kanka, saklama. Gel saklanamıyorum da.
<laughs> İkisinde de kötü.
<laughs>
Kanka sen beni bulacak ama ben kendi boğazıma sıkayım bir tane.
<laughs>
Aa.
Ah, ah, ah.
Sıcak.
Çok sıcak. Şu an çok sıcak.
Sıcak. Ne yapıyorsun be?
<laughs>
Oğlum direkt oraya nasıl gelir? Kesin bu olay.
Ben biraz bu seriye çalışayım, sonra sonraki videoyu çekerim.
<laughs>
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 Saklambaç yeteneklerim çok gelişmemiş, ilkel ama. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olarak destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Önceki videoyu da şuradaki sağdan ve oyun içindeki kartlardan ulaşabilirsiniz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bye.
Bay bay.
Görüşürüz beyler.